Hayvangiller Ceyloş'un gözü bozuldu birinci bölüm. Şu ödevler çok zor değil mi öğretmen? yüz tane çarpma sorusu verdi. Ama bende doksan dokuz tane kaldı. Bir tane kaldı yani. Ha, bende doksan bir tane. Aha, tamam. Ama şurada ne yazıyor bilmiyorum. Ee, e, okuyayım. Bak burada yazıyor ki e, yüz kere yüz. Çok kolay. Ha, aynen çok kolay. Acaba neden göremedim? Birazcık her şeyi bulanık görüyorum. Her şeyi çok garip görüyorum. Allah Allah. Ödevleri bittikten sonra. <laughs> Ay çok komik. <laughs> Ne komik be. Ay sen bu T V'de hiç gül, çok gülüyordun. Benden de çok gülüyordun. Aha! Ay yerlere uçuyordun. Neden gülmedin ki? Hiçbir şey gözükmüyor. Allah Allah. Seni bir e, göz doktoruna götürmek lazım. Hadi gel. Takip et beni, tamam. Ha? Ziyaretçiler geliyor. Merhaba. Aa, siz mi, sizin mi gözünüz bozuldu? Hayır benim değil. Arkadaşımın, Ceyloş'un. Tamam Ceyloş, yine. Tamam Ceyloş, buraya geç. Tamam. Evet başlıyoruz. Burada ne yazıyor? Um, C. Yanlış Ceyloş. Um, şurada ne yazıyor? Um, çilek. Yanlış Ceyloş. Şurada um, balon gibi işte şeyler. Hmm. Balon. Ah benim dediğim, benim dediğim için sen başka bir şey düşünüyordun aslında. Hmm, ya benim gözüm mü bozulacak yani? Maalesef Ceyloş geçmiş olsun. Şurada gözlükler var çok tatlı. Onlardan takabilirsin alıp. Tamam hadi Ceyloş gel. Seninle gidelim tamam. İstediğiniz gözlüğü seçebilirsiniz. Tamam. Ay çok tatlı. Ay. Ay hangi gözlük? Ay gerçekten de çok tatlı o gözlük. Ceyloş'a da çok yakışır. Nasıl bir gözlük? Pes pembe çok güzel bak. Hadi gel gidelim, teşekkürler. Bir şey değil, yine gelmeyi unutmayın. <sighs> Ceyloş ne zaman giyinecek? Ceyloş ne zaman giyineceksin? Ceyloş. Üf ya neyse. Bekliyorum ben. Kapı çaldı. Çıkırt, hoş geldiniz. Devam, devam edecek. İkinci bölümle görüşmek üzere. Ve videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.